Kehanet Kapısı Tarot'tan herkese merhaba. Aklımızdaki kişinin enerjisiyle bir başlayalım. Sonra hemen tarota geçeriz ki bilge kartı. Vay, bir yandan merak. Arkadaşlar bir konuyla ilgili, ilişkideki bir konuyla ilgili e, ya bir şey öğrenmiş ya böyle olgunca, bilgece e, karar almış e, ya da böyle ruhen olgunlaşmış ama bir yanıyla sizi merak ediyor, bir yanıyla da ilişkiyi olması gereken düzenden daha yavaş ilerletiyor, daha kontrollü belki, belki böyle e, süreci sabote eden davranışlarda. Ama merak enerjisinin sizinle ilgili bir şeyler öğrenmek, sizi anlamak veya sizi anlamaya çalışmak enerjisinin e, anın enerjisinde fazlaca olduğunu söylüyor bize. Şimdi bugün aklımdaki kişinin niyeti nedir diye kartlarımıza danışacağız. Açılımımız zamansız bir zamana niyetlidir. Bu video ne zaman karşınıza çıkarsa o anın enerjisiyle uyumlanıp almanız gereken mesajı size iletmesine niyet ediyorum. Kolektifime, kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarıyla beni yalnız bırakmayan herkes dahildir. Aklımdaki kişinin niyeti nedir? Ah, kılıç üçlüsü. Kupası, büyücü, ermiş ve şeytan. Hmm. Şu kılıç üçlüsüne bir kart daha almak istedim. Orada da tılsım ikilisi geldi. Şimdi arkadaşlar, burada e, acıdan beslenen e, bir duygu var arkadaşlar. Acıdan doğan bir arzu var. Duygusal uyanış var. E, bilinçli bir hamle, bilinçli bir içe çekilme, e, güçlü ama bir yandan da tehlikeli bir bağ olduğunu gösteriyor. Yani aslında zihinde niyeti basit değil. Hem kalp hem gölge taraf burada birlikte çalışıyor. Şimdi e, kılıç üçlüsü ve para ikilisiyle başlayacak olursak, şimdi başlangıç noktası kırgınlık veya kararsızlık. Geçmişte yaşanmış bir hayal kırıklığı olabilir, incinme olabilir. Bakın sizinle olan ilişkisinde, başka biriyle olan ilişkisinde değil, geçmiş e, tecrübeleriyle alakalı bir durum değil. Sizinle ilişkisinde geçmişte yaşanmış bir hayal kırıklığı, incinme ya da böyle yanlış anlaşıldığım duygusunun olduğunu, para ikilisi ise acıyla birlikte iki seçenek arasında gidip geldiğini anlatır. Size yaklaşmak istiyor ama aynı zamanda sizden kaçmak istiyor. Burada niyeti net değil. Dengeyi kaybetmekten korkuyor. Bu kartlar e, acı bitti mi yoksa işte tekrar eder mi sorusunun aslında varlığını gösteriyor bize. Kupa ası kartı, burası da kalbin özü aslında. E, bu kişi size karşı yeni, saf bir duygu hissediyor. Yani çünkü kupa ası duygusal başlangıçları, affetmeyi, içsel huzuru, şifayı, yeniden bağ kurmayı anlatır bize veya bir teklifi anlatır bize. Zihindeki niyeti kalpten yeniden açılmak ama e, bu açılma biraz temkinli arkadaşlar. Büyücü anın enerjisinde çalışan e, en e, güçlü enerji. Şimdi niyet pasif değil. Büyücü ne der? Ben bunu yapabilirim. Bunu yapma potansiyelim var. Ben başlatabilirim. Yani doğru kelimeyi, doğru anı, doğru hamleyi düşünüyor sadece burada. Plan var, iletişim kurma niyeti var, bunu yapma cesareti var ama her şey kontrollü olsun da isteyen bir tarafı var. Ermiş kartı hemen sonrasında gelen niyetin içe dönük olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Yani e, aklınızdaki kişi önce kendi içinde netleşmek istiyor. Ya da böyle dışarıdan sessiz görünebilir ama hani bu kişinin zihninin çok aktif olduğunu da gösterir yine bize ermiş kartı. Size gelmeden önce kendisiyle yüzleşme sürecinde. Yani bu bir e, gecikme kartıdır aslında ama tabii ki vazgeçiş değildir. Son kartımız işin en dürüst yeri belki de burada şeytan kartıyla karşımıza çıkıyor. Diyor ki kişi, yani sana karşı çok güçlü bir çekim hissediyorum ama bu sadece aşk değil. Tutku var, takıntı var, bırakamama hali var, belki bağımlı düşünceler var. Zihindeki niyetin bir parçası e, seni hayatından tamamen çıkaramamak. Ama e, şeytan kartı şunu da söyler. Yani bu bağ kontrol, kıskançlık ya da güç mücadelesine dönebilir. Burada da e, böyle bir durum söz konusu. Genel olarak bakacak olursak evet ki sizinle ilgili duygusal bir başlangıcı istiyor. İletişim kurmayı planlıyor, sizi özlüyor ve güçlü bir çekim hissediyor. Ee, ama geçmiş durumların acısından da korkuyor ya da kontrolü kaybetmekte istemiyor. Gelmek istiyorum ama kendimi kaybetmek istemiyorum enerjisi burada e, ana tema olarak karşımıza çıktı. Şimdi size burada kartların fısıltısı nedir? Ee, yani bu bağ çok çekici ama çok denge isteyen bir bağ olduğunu söylüyor. Net sınırlarınızı koymanızı, aslında yavaş ilerlemenizi, duyguyu kabul edip ama bağımlılığa belki izin vermemenizi öneriyor kartlar. Yine güç oyunlarına da girmemeniz gerektiğini uyarır. Çünkü şeytan ve büyücü kombinasyonu bilinçli ama riskli bir niyeti gösterir. Bu kişi size gelirse eşitlik ve açıklık şart gibi görünüyor arkadaşlar. Devam edelim. Kalpte bakalım niyeti nedir? Asa üçlüsü, Güneş, asa ikilisi, Joker ve tılsım dörtlüsü. Tılsım dörtlüsüne bir kart daha almak istedim. Hmm. Şimdi oldu. Şimdi arkadaşlar asa üçlüsü kartı e, ilişkinin uzak mesafe ilişkisi olabileceğini anlatır bize. Arada şehir farkı, ülke farkı, e, din, dil, mezhep, milliyet farkı olduğunu da bize söyler. Böyle yabancı kültürleri, yabancı milletleri, e, yabancı bağlantıları, belki uluslararası bağlantıları da anlatır. Bunların hiçbiri yoksa bile duygusal olarak birbirinize mesafelendiğinizi anlatır. Genel olarak şöyle bir baktığımda e, aslında mutluluk istiyor ama yine kontrolde bırakmak istemiyor. Ve bu kadar da kontrolcü bir enerjisi var. Değnek üçlüsü kartı arkadaşlar güzel bir karttır. Ben değnek üçlüsünü e, tek bir yönden sevmiyorum. Sabır çalıştırdığı için sevmiyorum. Şimdi ilişkide ileriye bakış vardır. Her zaman ufka bakar kişi. Sabırla bekler. Planları vardır, uygulamak ister, geleceğe dair umutlu bir beklentisi vardır. Eee Şimdi eğer bu kişiyle ayrıysanız tekrar hayatınıza girmeye hazırlanıyor veya hiç başlamamış bir ilişki ise bu kişinin sizin hayatınıza girmeye hazırlandığını e, yine söyler. Yolculukla gelen bir ilişkiyi anlatır. Özellikle ilişki içerisindeyseniz eğer ilişkinin artık ciddi aşamalara geç, geçeceğini veya işte bu ilişkideki gelecek planlarının varlığını anlatır. İşte birlikte taşınma olsun, evlilik olsun, seyahat etmek olsun, hani böyle e, ortak e, karar verip ortak yapabileceğiniz durumları anlatır. Ama işte birazcık sabır vardır. Burada birazcık sabır çalıştırır. Olaylara böyle daha geniş perspektiften bakmak ister kişi. Uzak mesafelere ilerlemek ister. Belki işte bu mesafeyi kapatmak durumu bu kişi için zordur veya işte en önemli etkendir. Buraları böyle düşünebilirsiniz. Şimdi e, asa üçlüsüyle evet ne diyor? İşte size dair ilk niyet aslında birlikte olmak, yan yana durmak. E, yani tek başına e, Tek başına taşıyayım değil de burada hani birlikte beraber bir şey kuralım noktasında aslında. Hani ortak yine e, duygusal bir enerjiyle, evet sabır çalıştıran ama sizi geleceğinde gören bir enerjiyle, değerli bir yerde konumlandıran bir enerjiyle bunu istiyor. Güneş kartı ne diyor? Kalbinin en açık kartı aslında. Yani siz onun için hem bir mutluluksunuz, hem bir rahatlıksınız, samimiyetsiniz, içten gülümseme halisiniz. Sizinle ilgili niyeti pozitif ve temiz. Yani bu kart e, yanında iyi hissediyorum der. Bakın kalp de sizin yanınızda iyi hissettiğini güneş kartı söyler ki tarot kartları içerisinde en pozitif karttır. Değnek ikilisi anın enerjisini çalıştırır. Evet, büyücü kartıyla ne demişti? İşte istersen başlatabilirim, istersen bu ilişkiyi e, yeniden inşa edebilirim, kurabilirim, başlatabilirim. Hani bu potansiyelim var. Değnek ikilisiyle de yine bakın burada niyet geleceğe dönük. Yani e, kafa karışıklığından ziyade niyetinin geleceğe dönük olduğunu gösteriyor bu kart. Ve e, sadece şu an için bir şey yapmıyor. Yani ileride olur. Hani az önce dedim ya, değnek üçlüsüyle biraz sabır çalıştırıyor. Hala işte bakın değnek ikilisiyle de diyor ki şu an için bir şey yapmıyorum. Kararsız planlama kartıdır aslında. Hani bir ayağı sende, bir ayağı kendi dünyasında veya işte bir gözü hep senin üzerinde, bir gözü etrafında. Burayı böyle düşünebilirsiniz. Kalpte niyet var ama hani e, henüz tek yola girmiş değil bu kişi. Joker kartı. Bu kart bize ne der? Bu kartta e, kalpte gizli bir arzunun varlığını anlatır. Belki risk almak istediğini, belki cesurca başlamak istediğini, belki de akışa bırakmak istediğini gösterir. Ama bu kişi size karşı mantığını bırakmak istiyor. Bakın istemiyor değil, mantığını bırakmak istiyor ama sonuçlarından da korkuyor. Yani Joker kalpte gelirse e, hani ya olursa heyecanı vardır ya, bunu anlatır. Temiz döngüler, yeni sayfalar, yeni başlangıçlar, birlikte atılan yeni adımlar ve bunu her an yapabilir, biliyor musunuz? Kendini hazır hissettiği her an e, bu yeni döngüye başlayabilir aklınızdaki kişi. Bu potansiyeli ve enerjisi veya bu duygusal yoğunluğu Joker kartıyla kalpte var diyor. Ve o ya olursa heyecanını fazlasıyla yaşayan, işte bunun için belki risk alan e, halinin fazlaca olduğunu gösteriyor. Tılsım dörtlüsü ve Kupa Prensi. Şimdi bakın tılsım kalbinin kilitli kapısı arkadaşlar, tılsım dörtlüsü. Yani e, kendini duygusal olarak tutuyor. Kaybetmekten de korkuyor. Kontrolü elinde tutmak da çok istiyor.
Yani e, sizi istese bile sanki kalbini tamamen açmıyor. Bu bir e, koruma refleksi olarak düşünebilirsiniz. Hani kendini koruma refleksi olarak düşünebilirsiniz. Bu kişinin zaman zaman e, kıskançlık çalıştırdığını yine bize para dörtlüsü kartı gösterir, tılsım dörtlüsü kartı gösterir. E, ama aşırı kontrolcü, aşırı tutucu, e, bir yandan çok kıskanan, bir yandan çok sahiplenen, bir yandan duygusal paylaşımdan kaçınan, hani deli gibi kıskanır ama mesela bunu söylemez kişi. Anlatabildim mi? Veya işte e, siz onun için hani deli gibi böyle sahiplendiği bir insansınızdır. Ama bunu söylemez. Bu paylaşımı sizinle yapmaz. Bunu yaşatmaz size. Bunu anlatır aslında. Hani siz istese bile kalbini tamamen böyle açmadığını, her şeyi size söylemediğini anlatır. Ama bunun üstüne de gelen bir kupa prensi kartı var. Yani gerçek, saf niyet burada, kalbin özü burada. Romantik bir bağ, duygusal bir yakınlık, belki nazik bir başlangıç, nazik bir temas. Size karşı duygusal bir adım atma isteği var ama bu adım e, yavaş, çekingence, e, kırılgan, muhtemelen de bu enerjilerde olacak. Evet, bu kişinin kalbindesiniz. Sizi geleceğinde hayal ediyor. Sizinle mutlu olabileceğine inanıyor. Çünkü sizinle o mutluluğu yaşıyor. Size karşı romantik ve saf duygular taşıyor. Olumsuz olan taraf risk almaktan korkuyor ve kalbini tamamen açmıyor. Belki de işte kalbini tamamen açmadığı için aranızdaki süreç uzuyor veya e, engelleniyor olarak burayı düşünebilirsiniz. Ama niyet samimi, bir yandan temkinli, istekli ama bir yandan da yine kontrollü. Siz burada ne yapabilirsiniz? Sıcak ve doğal olabilirsiniz arkadaşlar. Yani kişiden gelen duyguyu alıp kabul edebilirsiniz. Ama beklentiyi zorlamadan, hani akışa bırakarak veya akış alanı tanıyarak bu kişiye, merkeze kendinizi koyarak ilerleyebilirsiniz. Hani net ol baskısı yapmadan, hani bana karşı ne hissediyorsun ve bana karşı ne hissediyorsun? Hiç mi bir şey hissetmiyorsun ya da hani böyle baskılara girmeden, duygusal olarak sorgulamadan veya onu kontrol etmeye çalışmadan. Çünkü bu kişi kendini güvende hissettiğinde Kupa Prensi enerjisiyle o duygusal adımı atacak. Kalpten gelen mesajı, seninle mutlu olabileceğimi hissediyorum. Sadece bu mutluluğa şu an cesaret etmeye çalışıyorum gibi bir enerji. Kötü değil aslında. Peki ne yapacak bütün bunlara rağmen? Yani bu niyeti nasıl hayata geçirecek veya bu hayat, e, bu niyeti hayata geçirmekle ilgili nasıl bir adım atacak? Buna da bir bakalım, sonra açılımı sonlandırırız. Asa Kraliçesi.
Asayı bakar mısınız? Ne kadar temkinli, e, ne kadar kontrollü. Bir yandan eşitlik istiyor, bir yandan haberleşmek istiyor, bir yandan sizi istiyor, bir yandan güç kontrol onun elinde olsun istiyor, bir yandan da çaresiz. Şu kılıç sekizlisine de bir kartı. Ay, bakar mısınız? Bir yandan istek, bir yandan mücadele, bir yandan denge arayışı, uzun vadeli hayaller, korkular ama gerçek bir bağ ekseninde ilerleyen bir durumda arkadaşlar. Yani e, aklınızdaki kişi kalbiyle bir planı kuruyor ama bu planın içinde hem cesaret hem de böyle kırılganlık var, kırılganlık var, özür dilerim. E, şimdi bak, Asa Kraliçesi ile ne diyor? E, bu kişinin planının merkezinde aslında sen varsın diyor. Sizi güçlü, çekici, ilham veren, hayat enerjisi yüksek bir insan olarak görüyor. İlk niyeti şu ki hani size yaklaşmalıyım e, veya işte onun gücüne denk durmalıyım. Bak, bir yandan hayranlık da çalıştırıyor ve bu hayranlık eylem planının ilk kıvılcımı aslında. Çünkü karşısında güçlü, sosyal, bağımsız, e, belki çok dikkat çeken, güzel ya da yakışıklı ama her iki durumda da çok cazibeli bir kişi var. E bunun çekimine kapılmamak mümkün mü? Değil arkadaşlar. Böyle düşünün. Değnek yedilisi kartı planın mücadele aşamasını bize gösteriyor. Yani dış etkilere, kendi korkularına, geçmişten gelen seslere karşı sizi seçme mücadelesi veriyor. Planın bu kısmı duygusal olarak aslında çok içten. Hani kolay olmayacak ama vazgeçmek de istemiyorum enerjisi. Sizi savunma hali, sizi koruma hali, bu bağı ayakta tutma halinin olduğunu gösterir. Para altılısı, bu da eylem planında dengenin devreye girdiğini gösteriyor. Size yaklaşırken tek taraflı olsun istemiyor. Verdiği kadar almak istiyor. Mesela e, ne kadar e, nazikse siz de o şekilde nezaketli olun veya işte e, ne kadar o size yapıcı geliyorsa siz de ona karşı yapıcı olun. Yani duygusal adaletlik araması da var burada. E, planın kalbi de aslında şunu söylüyor. Hani eğer adım atarsam karşılığını hissedeyim. Bu enerji. Bu yüzden ölçülü, nazik ve karşılıklı ilerleme isteğinin fazlasıyla olduğunu söyler bize Tılsım Altılısı kartı. Para onlusuyla, tılsım onlusuyla bu kartta planın uzun vadeli hayali olduğunu gösterir. Çünkü kalbinde güven, aidiyet, birlikte bir hayat kurma düşüncesi var. Size dair plan sadece hani yaklaşmak değil, hayatımda kalıcı olsun enerjisi. Eylem planının gerçek vizyonunu aslında tılsım onlusu kartı anlatır. Böyle sağlıklı bağların kurulduğu, hem maddi hem manevi E, dengenin, uyumun olduğu böyle e, güzel bir aile ortamını anlatır tılsım onlusu kartı. Tam olarak istediği şey bu arkadaşlar. Son kartımız kılıç sekizlisi geldi. İşte bak işte yani ben bunları istiyorum ama işte kırılgan olan hani o nokta burası. Sizi zihninde hani yanlış yaparım, kaybederim, kontrolü kaybederim diye böyle kendi kendini durduran bir enerjide olduğunu gösterir. Eylem planı burada yavaşlıyor zaten. Burası bir vaz, nasıl diyeyim, vazgeçiş değil arkadaşlar veya burayı ilişkiyi bitirme durumu olarak algılamayın. E, hani korkudan donma hali vardır ya veya işte korkudan ne yapacağını bilememe hali vardır ya, işte tam olarak böyle bir durum, sıkışmışlık durumu. Ama kupa ikilisi geldi üstüne. Ee, yani diyor ki aslında ben karşılıklı, eşit, samimi bir bağ istiyorum. Ve e, hani elini tutabileceği, duygusunu saklamayacağı, biz diyebileceği bir ilişki. Eylem planının finali burası yani. Hani kalpten kalbe açık ve gerçek bir ilişki. Bunu istiyor ve sizinle o karşılıklı gelme enerjisinin de yine aktif olduğunu söylüyor bize kartlar. Evet, genel bir bakacak olursak hayranlıkla yaklaşıyor size karşı. Sizi seçmek için evet gerçekten kendi içinde büyük mücadeleler veriyor. Dengeli ve adil ilerlemek istiyor. Uzun vadeli bir bağ hayal ediyor sizinle. Korkuları yüzünden yavaşlıyor ama nihai hedefi gerçek bir duygusal birliktelik. Bu plan hesaplı, planlı, evet ama kalpten yavaş ve derin bir plan arkadaşlar. Siz burada ne yapabilirsiniz? Onu cesaretlen, cesaretlendiren bir enerjide olabilirsiniz. Baskı kurmadan yine yanında olabilirsiniz. Kendi gücünü kısmadan sıcak kalabilirsiniz. Ee, duygusunu hissettirebilirsiniz veya işte sizin ona duygunuzu hissettirebilirsiniz. Bu acele ettirmeden hani neredesin gibi bir sorgu, yine bir sabırsızlık enerjisi veya güç mücadelesi e, olmayacak arkadaşlar. Çünkü e, kişi kendini güvende hissettiğinde bu yine kupa ikilisi enerjisine geçecek ve size doğru bir adım atacak. Evet, size gelmek istiyor. Sizinle o bağı tekrar kurmak istiyor zaten. Sizi kaybetmekten de çok korkuyor. Aklı da sizi seçiyor, kalbi de sizi seçiyor. Hani bir yandan teni de sizi seçiyor. Ama gelin görün ki baskı olmadan, sıkıştırma olmadan, güç mücadelesi olmadan, ego olmadan hani rahat ve akışta bir ilişki istiyor aklınızdaki kişi. Şöyle bir bakacak olursak Başak Burçları ve Oğlak Burçları bu açılıma birebir uyumlanabilirler ama dinleyen, niyet eden herkes için geçerli ve niyetlidir. Eğer uyumlandıysanız yorumlarda bizimle paylaşabilir, güzel enerjilerinizi bizlere de aktarabilirsiniz. Şifa olmasını diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.